Korkuyoruz. Makamdan korkuyoruz. Paradan korkuyoruz. Kişilerden korkuyoruz. Vazifemizi tam yapmıyoruz. Aman ben şimdi kürsüde bunu demeyeyim de gidince bana bir şey demesinler. İçinizden öyle bir topluluk olsun ki yed'ûne ilel hayri, sizi hayra davet etsin. İçinizden bir topluluk olsun, sizi hayra davet etsin. Ve ya'murûne bil ma'ruf, İyiliği de emretsin. İyilik yapmanızı emretsin. Ve yenhevne anil münker, ve sizi kötülükten de men etsin. İyiliği emretmek, kötülükten de men etmek, nehyetmek. Yanlışını görüyorsun, namaz kılmıyor, içki içiyor, uyaracaksın. Kardeşim, güzelim, dostum, akrabansa, evladım, abim, babansa, kavga derecesinde değil, güzellikle uyarmak. İşte içinizden böyle bir topluluk olsun diye emrediyor Allah. Var mı şimdi böyle bir topluluk? Cevap gelmediğine göre, değil mi? Var da çok sessiz. Var var, olmadan olmaz. Var ama çok sessiz. Sesi pısırık çıkıyor böyle, kısmışlar. Korkuyoruz. Makamdan korkuyoruz. Paradan korkuyoruz. Kişilerden korkuyoruz. Vazifemizi tam yapmıyoruz. Aman ben şimdi kürsüde bunu demeyeyim de gidince bana bir şey demesinler. Ha ben yanlış bir şey söylüyorsam desinler. Ama Kur'an'ı anlatıyorum. Allah'ı anlatıyorum. Emri maruf yapıyorum diye bana bir şey deniyor ise umurumuzda olmaması lazım. Benim değil. Umurumda değil. Sonunu düşünmüyorum işin. Asıl olan Allah'ın dinini anlatmak bizim vazifemiz. Başka bir ayeti kerimede Allah bizi övüyor. Ama bu övgüyü kaybettik dedik ya, sesimiz kısık. Kuntum, estağfirullah, kuntum hayra ümmetin uhricet linnâs. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Bize söylüyor. Kuranı Kerim bu ya. Müslümanlara indi. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Ama şunun için en hayırlı, öyle boyun posun, yakışıklılığın, endamın değil ha. Te'murûne bil ma'ruf, iyiliği emredesiniz. Ve tenhevne anil münker, kötülükten de nehyedensiniz. Budur bizim büyüklüğümüz. Hayırlı olma tarafımız budur.
Bakın başka bir ayeti kerimede Maide suresinde Allah'ımız şöyle buyuruyor. Şimdi Allah dedi ki iyiliği emreden, kötülükten nehyeden bir topluluk olsun içinizde. Ve siz başka bir ayeti kerimede iyiliği emretmek için, kötülükten de nehyetmek için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz dedi. İşimizi güzel yaparsak en hayırlı ümmetiz. Yapmazsak bakın başımıza ne gelebilir? Ne gelebilir? Biz lanetlenmeyiz. Ümmeti Muhammediz ama estağfirullah. Lu'inellezîne keferû min beni İsrail ala lisani Davud ve İsa ibn Meryem. Allah Davud Aleyhisselam'ın diliyle ve Meryem oğlu İsa'nın diliyle Yahudileri, İsrailoğullarını lanetledi. Ayeti kerime Maide suresinden okuyorum. Kafadan atmıyoruz. Lu'inellezîne keferû. Bak lanet kelimesi bizde de var, Arapça bir kelime. Lu'inellezîne keferû min beni İsrail ala lisani Davud ve İsa ibn Meryem. Allah onları bu iki peygamberin diliyle lanetledi. Neden? Şimdi nedenini söyleyecek. Çünkü ذَٰلِكَ بِمَا عَسَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ كَانُوا لَا يَتَنَاهَوْنَ عَنْ مُنْكَرِ فَعَلُوهُ. Çünkü onlar kötülükten men etmedikleri gibi o kötü işleri de işliyorlardı. Din adamları, Yahudi din adamları. Hem kötülü işleri yapıyor hem de insanları bundan men etmiyorlardı. Bu yüzden lanetlendiler. Biz vazifemizi yapmazsak, lanetlenmesek bile aha bu topluluğa benzeyeceğiz. Allah bizi muhafaza etsin.